Burası da ekinlik dediğimiz bir tarla. Bunlar fasulyeler, taze fasulye. Yanlarına dayak dikilip yani kendiliğine dolanıp toplanacak olan fasulyelerden. Şöyle yukarı doğru elma ağaçlarımız devam ediyor. Bu şekilde burası fasulye ve barbunya. Buranın bitiminde aşağı tarafta yine aynı olacak. Fasulye, barbunya devam edecek. Bu şekilde herkes işleniyor. Kimisi çift sürüyor. Kimisi fasulye, barbunya dikmek için yer hazırlıyor. Bu şekilde böyle yerlerimiz devam ediyor. Şöyle elmaların altı çilek. Tabi burası bizim değil, yan komşuların. Burası yine yan komşunun. Domates dikmişler. Şöyle domates fideleri. Damlamaları da çekilmiş. O şekilde herkes burada tarımla bir şekilde uğraşıyor.